Başkan Blé 24 saat içinde Elize'ye taşınacak.
Şifreyi yazmaya hazır mısın? Şifre mi? H alt 940 K77.
Nükleer şifreyi mi verdin?
Hayır, bu Wi-Fi'inki.
Benden çok şey beklendiğini biliyorum. Herkes için eşitlik ve sağlık istiyorum. Ve asıl programım Mleh bir Fransa.
Ne dedi?
Ble bir Fransa mı?
Mleh iyi, güzel, taze demek. Benim programımda öyle olacak.
Buraya kadar geldik. Sonunda bir gücümüz var. Şoförüm var. İşte buradayız.
Saygı duyduğum bir yanım var. Asla pes etmeme.
Dikkat et.
Yakında seçimler var ve beyazlar sizi çok fena yapacak.
Meclisi almadan hiçbir şey yapamayız ve iyi beslenin politikanız havada kalır. Sağlam solcu bir başbakan bulmalıyız.
Gerçekten kafan çalışıyor. Hem de o örtüyle.
Ben yöneteceğim. Sosyal, çevreci, feminist bir Fransa istiyorum.
Kabul. Selam, şalom, merhabalar.
Antoine Journo Sayın Başkan.
O spor bakanımız.
Engelli sporu falan mı?
Önerim Beke vergisi. Antillerdeki beyaz toprak sahiplerini vergilendirip parayı kölelerin torunlarına geri verelim.
Marion'u kaçıran Bekelermiş.
Bekeler oldukça uysaldır.
Onun nerede olduğunu bilmek istiyorum.
Pazarlıkta iyi misin?
Bir kere Marrakeş'te pazara gitmiştim.
Anlaşıldı, kötüsün.
Memnun oldum.
Marion'u serbest bırakabilirsin.
Yani onu zorla mı tutuyor? Tabii ki öyle.
Pointe-à-Pitre'da kriz var. Ateş açın.
Bunu gerçekten yapıyor muyuz?
Kurtulabilir.
Göreve geldiğinizden beri hiçbir şey iyi gitmiyor.
Stres yüzünden.
O yüzden savaşmadan düşmeyeceğiz. Pes etmeyeceğiz. Çok yaşa Millet Fransa.